Arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni TC Osmanlı klanının TC Osmanlı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu birliğimizin aslında ilk videosu. Kısaca birlikteki arkadaşlardan bahsedeyim. Klan yöneticisi sevgili TC Adem bu akşam oyunda bizimle birlikte. Sevgili TC Seyit var. TC Albay ben varım Fahri ve TC Yargıç sevgili Ziya bu akşam bizimle birlikte oyunda. TC Klan, Osmanlı klanı olarak genelde takım oyunu tercih ediyoruz. Muhabbet, sohbet hoş oluyor işin açıkçası. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Dediğim gibi birlik yöneticimiz sevgili Adem bu akşam bizlerle birlikte. Zaten birazdan oyununu görme şansınız olur herhalde. Seyit'i genelde tanımayan yoktur diye <laughs> tahmin ediyorum oyunda. Birkaç kez ismini değiştirdi ama onu da genelde tanırlar.
Kelleci Seyit.
<laughs> Kelleci Seyit, evet.
Hileye tamamen karşıyız arkadaşlar. Hileye karşıyız. Hile açan bizden değildir.
Evet. Evet, hileye tamamen karşıyız ve oyunlarda denk geldiğimiz özellikle hile olan bölümler varsa bunu kesinlikle paylaşıp ifşa edeceğiz. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın zaten. Sevgili Seyit aslında konuşur ama herhalde ilk videonun heyecanı olsa gerek. Şu anda biraz sessiz durmayı tercih ediyor anladığım kadarıyla.
Oyunda konuşur genelde. 9 kill, 10 kill.
<laughs> Aynen öyle. Ağzı çenesi değil, eli çalışıyor diyoruz genelde ona. Seyit, evet sevgili Ziya var.
Yargıç var. Yapma be abi.
Yapma be abi Ziya'mız var. Evet, aynen öyle.
Her düştüğünde yapma be abi der.
Ve bir de TC dayımız var. O bu akşam aramızda değil. Malum takım 4 kişi kurulabiliyor. Aramızda olsun isteriz ki yakın zamanda onu da sizlerle tanıştırmayı planlıyoruz.
Var abi sen YouTuber olsana abi.
Teşekkür ederim Ziya. Zaten onun için şu anda video çekiyoruz. Bu üstün zekana da hayran kaldık bu arada.
Vallahi yakışır abi.
<laughs>
Gelin bakalım kameraya bir ilk görüntümüzü verelim. Tabelanın önüne gelin.
Evet.
Korkuyu burada salalım.
Evet. Aynen öyle. Evet, TC klanı olarak genelde aynı kıyafeti giymeyi tercih ediyoruz.
Silahları elinize alın.
Zannediyorum bir tek ben ve Ziya'da ayakkabılar <laughs> şu anda eksik.
Fakir. Fakir bunlar.
<laughs> Aynen fakirlikten alamadık. FF jetonumuz kalmadı. <laughs> İşin açıkçası en kısa zamanda tamamlayıp inşallah kendimize yeni birer çift ayakkabı almayı planlıyoruz.
Çok pahalıymış abi 50 milyon.
<laughs> Aynen.
50 EP.
Ya bir de oyunda şöyle bir şey dikkatimi çekti. Eskiden farklı elbiselerle oynardık. Bu kadar ilgi çekmiyorduk ama şimdi 4 kişi aynı elbiseyi giyince insanların dikkatini çekiyor ister istemez herhalde. Yani bir fotoğraf, bir ekran görüntüsü alamadım henüz. Tabela önünde sadece dördümüzün olduğu. Yakında zaten kanalımızın Fotoğrafını da inşallah bir bırakırlarsa arkadaşlar tek başınıza bizi. Orada bir fotoğraf alıp kanal fotoğrafı olarak YouTube kanalımıza eklemeyi düşünüyoruz. İşin açıkçası. Bu arada oyunculardan bahsedeyim. Genelde takımın beyni Adem'dir. Bizi o yönlendirir. Seyit zıplama ustası. Harbiden zıplama ustası. Birazdan görürsünüz herhalde. Umarım bugün yüzümüzü kara çıkarmaz. Burada Seyit neden hala konuşmuyor onu tam çözmüş değilim.
Abi sağda takım var.
Olsun. Genelde şey derler biz arkadaşlar. Kaçak oynama. Kesinlikle bizde kaçak oynama yoktur. Sadece şu vardır bizde.
Kaçak etkisi.
Son kalan kişi her zaman kaçsın isterim ben. Yani 50 kişide 45 kişi kalmış direkt ölmektense 15-20 kişi kala ölmeyi tercih ederim. Yani eksi 50 almaktansa 25 alıp bir oyunda onu telafi etmeyi isterim. Bizdeki hedef her zaman budur.
Aynen. Evet, hatta senin geçen günkü oyunun çok güzeldi. 4'e tek kaldı Adem. Takımın 4'ünü de aldı. Gerçekten efsane bir oyunda.
İnşallah bunları
O zaman işte henüz bu video olayımız <laughs> yoktu işin açıkçası.
devam ettirebilirsek.
Ama yine umarım denk gelir. Yine sizinle güzel videolar ve güzel oyunlar paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar.
Bismillah diyelim şimdiden.
Aynen, bu ilk videomuz için Bismillah diyelim. Bakalım oyunun sonucu ne olacak?
İyi seyirler.
Genelde indiğimiz yer. Eğer burası denk gelirse hiç şaşmadan, <laughs> aynen hiç şaşmadan buraya
Vazgeçilmez yerimiz.
Abi alsana onu bana ver.
iniyoruz. Bana mı söyledin?
VSS'yi bana versene abi buna bak.
Gel.
Yerde bıraktım ben. Orada bir VSS var, bırak.
Ah, iki tane varmış zaten. Ne bırakacaksın?
Arkamızda takım yok değil mi arkadaşlar?
Tamam. Bu çok iyi vuruyor.
Ben görmedim. Burada ben ilk videonun heyecanına dalıp arkadaşlar çok etrafı süzemedim işin açıkçası. Güzel bir video çıkarmak adına.
Yelek 3 buldum ben.
Çok iyi. Biz de yelek 1'le devam ediyoruz.
Çanta bulamadım derken önüme çanta 2 çıktı. Çok güzel oldu.
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Aleykümselam.
Seyit bu arada geldi. Evet.
Fahri abi malum Ramazan telefon geldi, o yüzden müsait değildim. Ses açamadım.
Tamam, peki bakalım. Tahmin ettik bir şey olduğunu.
Evet arkadaşlar, bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Yoksa dedik.
Ailecek güzel günler geçirmenizi dilerim.
Cümlemize inşallah abi.
Aynen öyle. Biraz böyle.
Aslında öyle başlamak lazım ama heyecana verin artık.
Aynen. Aynen. Garip bir Ramazan bayramı geçirdik ama bakalım şu oyunumuzla inşallah bayramın ilk gününü güzel bir şekilde tamamlarız.
Arkadaşlar seri çıkın. Uçak hemen, uçak hemen. Uçak, yelek, forge. Çabuk, geride kaldınız.
Yakında zaten oyunlarda kimin nasıl oynadığı <laughs> ortaya çıkacak işin açıkçası. Daha çok tanıyacaksınız videolarımızı izlerseniz eğer.
Yani like çok olursa iyi olur.
Like atmayı unut.
Az olursa artık Acun abimize bir mesaj atarız.
<laughs>
Acun abim zaten bir seferde 1 milyon izletiyor kanalında. Bizi de izletiverir 5 dakika, bir şey olmaz ya, ne olacak? Bir şey kaybetmez. Zaten biz Survivor izleyicisiyiz.
Aynen öyle.
2 dakikada bize o izlemiş olur burada.
Fahri abi yeni kanalın hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sevgili kanalımız, hepimizin kanalı.
Kanalımız diyecektim. Seyit.
Aynen.
Yeni kanalım.
Yanlış oldu evet abi.
Evet.
Evet.
Hadi arkadaşlar bismillah.
Yalnız hiçbir şey bulamadım ve yelek yükseltme burada duruyor.
Biz tamamlarız seni Fahri.
Abi buradaki tavayı alamıyorum ya.
Tamam. Orada yatman lazım Ziya. Yatarsan alabilirsin.
En kötü orada ne eşyası varsa hepsini al bırak. Onu alıyor. Almadığı zaman.
Çanta var da. Çantayı bırak.
MP40
Önce yatırıp ondan sonra veriyor.
Evet, MP40 var, işaretledim hangar içinde.
Yeleği yükselttiniz mi?
Araba garajı yanı.
MP40'a uçarım.
Yeleği yükselttiniz mi yukarıda?
Yükseltmedim, onu basabilirsiniz.
Kullanmadım ben.
Benim yelek 3. Aşağıda basmayı planlıyorum.
Anladım.
Size kolaylık olsun diye basmadım.
Onu basayım ben o zaman.
Tamam bas. Aşağıda da bizim basacağımıza 4 yapayım değil mi? Yani biz bilerek yapmadık, bilgin olsun.
Yok be abi, tepede yok. Yok zannettim ben aşağı indim.
Şaka yaptım, şaka. Var var.
Burada hangarın içinde var yelek basma.
Ben MP40'ı neden bulamıyorum hala? Ha, şuradaymış.
İşaretli. Burada da işaretli. Bir tane daha işaretledim arkadaşlar.
Tamam.
3 adet MP40 işaretledim. Yani yedek bile alabilirsiniz.
Ben MP40'ı geleceğim almaya.
3 tane var. İstediğiniz alabilir. Yelek 4 benim.
Onun bir tanesi yok artık.
Bacalarda yaptım. Bacalarda basma yok. Bilginiz olsun.
Bende yelek ve kafa bir şu anda. Haberiniz olsun.
Ekranı sildim. Biraz afallamış bir şekilde oynuyorum. İnşallah oyuna yansımaz bu.
Hop.
Toparlarım.
Ulan yelek bir misin ya?
Çok güzel oynadık deminden yemekten önce ama bakalım bir iki oyun bir ısınmamız olur inşallah.
Hadi bakalım.
Ziya yeleğin kaç?
3.
Gel bas şurada.
Abiler hemen çadırların oraya gelin.
Benim bir.
Seri.
Abi bu VSS efsane vuruyor, deşiciyi koydum ha.
Ziya arkada yelek basma var Ziya.
Gidiyorum. Nerede arkada?
Burada Ziya bu tarafa gel.
Şu MP40 alayım. Ben burada zannediyorum.
Takım oyununda birliktelik çok önemli zaten. Buna çok önem veriyoruz genelde. Yan yana olmaya özellikle. Herhangi bir problemde birbirimize yaklaşabilmemiz çok önemli.
İndik arkadaşlar. Hadi arkadaki ikili.
Hadi tamam. Boş ver.
Evet, sonunda bir tane duvar bulduk.
26 kişi var.
Yalnız XM8 görürseniz ya da Scar çok iyi olur çünkü ben hala AN94 var.
Tamam. Çanta yok abi hiçbir yerde.
Mantar var. Çanta burada arkamızda şey var. 2 var. 2 tane 50'lik mantar var.
Tamam.
Biraz ağırlaştırdınız oyunu. Seri olmanız lazım. Bekleyelim bir.
Ben yanındayım abi.
O Scar'ı buldum abi ama XM8'de değiştiririm. Hiç affetmem.
Seyit çok geridesin.
Scar var burada arkadaşlar yine. Çanta 2 var yanımda Ziya.
Geliyorum abi abi.
2 tane var.
Tamam.
Sağlık kiti falan var. Benim yeterli olduğu için almıyorum. Araba geliyor. Ha, Seyit.
Bizimkiler.
Tamam. Haydi abi.
Duvarınız var mı hepinizin? Bende bir tane var gerçi de.
Bir.
Sorayım dedim.
Bende var 3 tane. 3.
Bir bir.
Ar lazım 2-3 kutu. Sadece onu da buluruz. Şimdi bir kutu SMG attım ben. Yer alsın diye.
R bende de 115 tane var.
175 falan yapmaya çalışanım Fahri.
Aynen Scar biliyorsun çok harcıyor zaten.
Az çünkü.
İçeride alan belirleme var ama kullanır mıyız bilemedim.
Yüzlük mantar var. Yiyin. Benim mantar full arkadaşlar. 26 kişi var. Yani bir takım şimdi çıksa da biz bir çökersek çok mutlu olacağım ya, inanın. Muhtemelen yukarıda çadırlarda birileriyle karşılaşırız gibime geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Ben çadırlara girmeyip sağdan direkt tepeyi alalım diyorum. Takip edin abi. Şuradan adam olup olmadığını zaten anlayacağız. Önümüzdeki yelek basmanın olup olmadığından. Basmamışlar muhtemelen. Önümüzde seyirde bir adam yok.
Hala yelek 1.
Bas abi. 2 yap. Herkesin 4 herhalde.
Abi 3 olan var galiba. Seyit'in 3'tü galiba.
Sor abi. Seyit kaç, yeleğin kaç?
Benim 3 yaptım şimdi.
Ha, tamam.
E gel 4 yap. Ha yaptın mı? Tamam.
Evet abi 3 yaptım.
Tamam.
Geridekini basmadın mı bana dediğini?
Bastım onu, bastım Ziya 2 yaptım işte.
<laughs> Birden 3 yapmış adam.
Seni çağırdım gelmedin.
Yoktu yoktu.
Ben 4 yaptım ya. Ben 4 yaptım.
Tamam abi, hepimizin 4. Yaklaşın be. Biraz bekleyin.
Hepimizin değil abi. Bende 1 var.
Tamam, yargıç
Şurada buz var
Drop falan
gel buraya.
Adem abi.
gelirse
Buzları alıyorum.
Tamam, birer tane alın işte ya.
Evet, tamam bir tane ben aldım.
Birer tane.
3 tane duruyor.
Herkes bir tane alsın, çekilsin. Ben de aldım.
ben alamadım.
Hatta arı mermisi nasıl? Niye alamadın?
Yoktu. Toplamış hepsini.
Alayım mı? Vereyim mi? De. Gel.
Biri fazla almıştır. Ben bir tane aldım.
Ziya her zamanki gibi.
Abi otomatik alıyor benimki.
Aa yer yok.
Ben
Tamam ya, sıkıntı yok. Ayarlayacağız hadi.
otomatik açık.
Paylaşmak güzeldir.
Ziya'cığım canlı yayında rezil ederim bak.
<laughs>
Yeleği 4 yapıyorum ben.
4
Yap yap.
Lutçu Ziya diye.
Abi demek ki buralarda adam yok. Muhtemel yani herhangi bir takım olsaydı şimdi birinden biri basılmıştı.
4x lazım.
Lazım bana.
Arabayla gelen de olmamış. Hadi abi 24 kişi ya. Bir takım karşımıza çıkmasını istiyorum ya. Gelin abi şuradan.
Ziya ben alayım.
Geliyorum.
Gelin abiler şuradan.
Az bir tık bekle Adem abi.
Tamam bekliyorum.
Abi şu konteynere bir gireceğim ya. Evet bak buz buldum.
Gir abi.
Kafa 2. Yelek 2.
Tatile falan mı çıkmayı düşünüyorsun Fahri?
Yelek 2.
Konteyner mi aldın?
Aynen.
Hayırdır?
Aslında çok iyi bir tatile ihtiyacım var.
Gel abi öbür tarafta yeleğini fullleyelim.
Ar vardı bu konteynerlarda. Keşke alsaydın kendine.
Var 227. Bir paket daha aldım mı ben oyunu çıkarım. Alan iyice küçüldü.
<laughs>
Alan dışında kalmayalım. Önümde N345'te adamlar var. Buz atmışlar. Güzel bir çatışma çıkmış samanlıkta.
Geliyoruz.
Burayı alandan
Biraz hızlanalım bakalım.
bekliyorum. Buz kendiliğinden kırıldı. Şu solumuzu bir bakalım altımıza. Adam yoksa sağımızda samanlığa geçeceğiz zaten. Adamlar samanlıkta herhalde. Sola bir bakalım. Muhtemel kimse yok.
Evet. Oyun şu anda çok heyecansız geçiyor.
Aynen hakikaten böyle.
<laughs> Kimseyle karşılaşmadık henüz.
Video
Samanlık dolu, samanlık dolu Adem abi.
Tamam.
Sağda da adam var. 60.
Evet gördüm. Sağ mı? Nereye yükleniyoruz? Oo.
sağda.
Oo, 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 oo. Abi samanlıktan indirdiler beni.
Yapma be.
Yep.
Kötü oldu Fatih.
Olsun, problem yok.
Bir tık daha seslenseydin iş tamamdı.
Aynen.
Yanlış uzattım bir de kötü oldu.
Evet, birer tane beğeni atıyoruz arkadaşlarımıza.
Aldım dışarıda birini abi.
Çünkü bunu hak edecekler birazdan.
Evet bebeğim sık bana sık. Seni istiyorum bebeğim.
Zamanlıktan mı?
Evet samanlıkta sağımızdaki köşede. İçeride sol ama bizim baktığımız yönden sağda.
Dışarıda da biri vardı ama sağınızda bak şu jipin oraya doğru biri içeri mi girdi?
İçeri girdi içeri. İçeri girdi o.
Tamam, görmedim onu.
Evet. Ha, hamle bekliyor. Yani birinizin yaklaşması lazım ki.
Bir kişi mi o? Yok.
Buz.
Adem düştü.
Tamam.
Hadi.
Kötü bir video oldu bugün. Hamle diyorum. Bekliyorsunuz arkadaşlar. İstediğin kadar buz at şimdi. Ancak Ludo atarsın.
Hayır, o loot için bu zaten. <laughs>
Onun zaten klasik oyunu.
Arkadaşlar o samanlığı almanızı bekliyoruz sizden. Hatta mümkünse ilk video için oyunu almanızı bekliyoruz. Bombayı. Seyit'in meşhurdur el bombası. Oo. Hiç hasar vermedi el bombaları galiba. Oo, birisi Kar 98 mi kullandı, bana mı öyle geldi? Seyit üstün dolu. Evet. Bize bakalım, sıkıyoruz. Oo, Seyit birini aldı, kaçırdık o sırada.
Evet. O araç geliyor arkadaşlar. Jeep'e bindi galiba, aynen. <laughs> Abi arkadaşını bıraktı gidiyor. Solda bir daha var Seyit. O yargıcı düşürdüler. Yukarıda Seyit, dikkatli ol. Harika. Ya. Oraya buz atman lazım galiba. Jeep'ten kaçan oldu mu?
Öldü abi.
Tamam.
Dedim şu adamı unutlayalım 2 dakika.
Bakıyoruz. Evet, Ziya.
Kar mermisi yok.
Ziya orada bir dünya ağır mermisi vardır. Ben sana söyleyeyim. Ben de vardı mesela.
İdare edeceksin abi.
Evet. Bak şu solunda ağacın arkasındakinde de vardır. O bendim.
Şurada mı?
Hayır hayır, solunda. Şu solunda aynen. Ağacın orada bak.
Dibinde burada.
Aynen. Maalesef o benim tabutum olması lazım.
Var ya. Yeter bu kadar. Şu termali istiyorum ya.
Evet, 4x kadar iyi değil değil mi?
2 2 daha ya.
Evet, aşağıda bir çatışma var.
Solda. S195.
Çatışma gördüklerinde genelde dayanamazlar. Bir destek atıyorlar arkadaşlara.
Alan sizde. Bence hareket etmenizin bir anlamı olmaz. Yanlış olur. Sağda, sağda. Sağda ağacın altında. Yargıç sağda. Heh, o yeşil ağacın altında sağda. O da sağa kaçtı.
Evet, alanın bizde olmasının bir avantajı var tabii ki burada. Seyit'e bakalım. Seyit neler yapıyor. Seyit hala orada. Seyit'in sesi fazla yüksek galiba. Seyit altıladı. Ziya'ya bakıyoruz. Ziya.
Seyit hepsini sıyırıyor.
<laughs> Ha, Seyit el salladı. Yakka kaçırdık onu. Seyit'im bir gülüş daha alabilir miyiz?
Son adamı Ziya vursun, puan alsın. Aşağıdaydı adam.
Teşekkür ederim.
Ben öyle gördüm ama.
<laughs> Bir kişi kalmış, dikkat et. Kafayı yemeyelim sonra burada.
Kim sallıyor?
Seyit sallıyor. Tava mı yapalım diyorsun yani? Hop ya.
Yok ya.
Aa, sahilde.
Nereden atıyor?
Aşağıda.
Galiba tahtaların arasında.
Git üstüne çık, üstüne
Yanılmıyorsam.
Bak
Görmedim ama.
çık.
burada bak, buz attı bak.
Tamamen tahmin.
Sola bak, sola sola sola.
Aa,
Sol sol. Burada
Heh.
solda.
benim yanımda.
Buzla git Ziya, buzla git, kavala bak. Buzla git. Al eline bir eline de buzu.
El bombası atıyor.
Sağdan gir. Tamam, 86 7. Bu kadar. <laughs>
Çok iyiydi. Elinize sağlık arkadaşlar.
Eyvallah Fatih abi.
Teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki oyun videolarında tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.